Dostlar, bir saniye durun da size bir şey anlatayım. Öyle bir kadın ki, gözlerinizi kırpmadan dinletecek size. Adı Ayşe. elli iki yaşında ama sanki zaman ona dokunmamış. Aksine, olgun bir şarap gibi, yıllarla daha da lezzetli hale gelmiş. Saçları ateş gibi kızıl, dalgalar omuzlarından aşağı dökülüyor. Rüzgar esse, alev alacak sanırsın. Gözleri mavi ama öyle masum mavi değil. İçinde fırtına kopuyor. Bir bakışta adamı dibe çekiyor.
Vukudu, a, uvukut.
Kalçaları yürürken hafif sallanıyor. Sanki davetkar bir ritim tutturmuş. Göğüsleri dolgun ama abartılı değil. Tam kararında, yılların verdiği o yumuşak yuvarlaklıkla. Elbisesi her zaman biraz dar ama kasıtlı değilmiş gibi. Ben böyle giyiniyorum, ne yapayım? Dercesine. Gülümsemesi, o gülümseme var ya, bir erkeğin aklını başından alır. Dişleri bembeyaz, dudakları dolgun, hafif aralık kalıyor konuşurken. Sanki her an bir sır verecek ama vermeyecek. Benim adım Ahmet. elli sekiz yaşındayım, saçlarımda gri teller artıyor. Ama hala sağlamım. Ofiste oturmaktan göbeğim biraz çıkmış ama sırtım dik. Karım Elif, elli beşinde. Öğretmen, saçları koyu kestane, omuz hizasında, gözleri yeşil ama yorgun yeşil. İyi kadın, severim. Ama hayatımız, nasıl diyeyim, biraz tuzsuz kalmış. Çocuklar büyüdü, ev boşaldı, yatak odası da öyle. Hafta sonları yemek yapar, misafir çağırırız. İşte o akşamlardan biriydi. Ayşe, Elif'in eski okul arkadaşı. Boşanmış, yalnız yaşıyor. Gel, yemeğe gel, dedi Elif. Yalnızlık kötü. Ayşe geldi.
Kap aldığında ben atma.
O an, o an dedim ya, o kızıl saçlar, o mavi gözler, o kırmızı elbise. Sanki evimize bir fırtına girmişti. Merhaba Ahmet Bey, dedi. Sesi bal gibi. Elini uzattı ama sıkıca sıktı. Parmak uçları tenimde bir elektrik gibi kaldı. Elif nerede? Diye sordu. Ama gözleri bende. Ben de aptal gibi. Mutfakta dedim. İçimden geçiriyorum. Lan Ahmet, kendine gel, bu Elif'in arkadaşı. Yemek masasına oturduk.
Elif salata hazırlamış, köfte var, rakı yaktım.
Ayşe ödedi. Bacak bacak üstüne attı. Eteği biraz sıyrıldı. Dizleri pürüzsüz, hafif bronz.
Ez, ne istersin? Dedim.
Rakı olur, dedi, gülerek. Ama az, başım döner. Yalan, biliyorum. O kadın rakıyı su gibi içer. Elif anlatıyor. Ayşe'nin eski kocası ne kadar sıkıcıymış, değil mi? Ayşe güldü. Sıkıcı mı?
Alu gibiydi.
Yatakta bile uyurdu.
Elif şaşırdı. Ayşe, dedi. Ben de güldüm. Ama içimde bir şey kıpırdadı. Ayşe bana baktı. Siz uyumuyor musunuz Ahmet Bey? Dedi. Göz kırptı. Lan, bu neydi şimdi? Yemek ilerledi. Sohbet koyulaştı. Dışarıda yağmur başladı. Camlara vuruyor. Elif, bu yağmurda gitme Ayşe, kal gece, dedi. Ayşe, olur mu? Dedi. Ama gözleri bende. Ben de, tabii, misafir odası hazır, dedim. İçimden, Ahmet, sakin ol. Ama o kızıl saçlar, o gülümseme, o gece bir şeylerin değişeceğini hissettim. Henüz bilmiyordum ne kadar. Rakılar içildikçe dil çözülüyor, laflar koyulaşıyor. Elif, Ayşe, hala o spor salonuna gidiyor musun? Diye sordu. Ayşe gülümsedi. Gidiyorum tabii. Yoksa bu kalçalar kendi kendine mi şekil alıyor sanıyorsun? Elif güldü. Ben de güldüm. Ama gözüm kalçasına kaydı. Etek biraz daha sıyrılmış, uyluk çizgisi görünüyor. İçimden, Ahmet, gözünü çıkar, karının arkadaşı bu. Ama o mavi gözler bana bakıyor. Sanki görüyorsun değil mi? Diyor. Ayşe bardağını kaldırdı. Şerefe, mutlu evliliğe, dedi. Elif'le kadeh tokuşturdum. Ama Ayşe'nin parmağı bardağımın kenarına değdi. Sanki kasıtlı. Ahmet Bey, siz de spor yapıyorsunuz belli, dedi. Omuzlar geniş, gömlek düğmeleri zor kapanıyor. Elif, evet, Ahmet hala fit, dedi gururla.
Ben de şakaya vurdum, Fimi?
Göbeğim fitness topu gibi yuvarlanıyor.
Ayşe kahkaha attı, ben geri attı, boynu uzadı, gözleri titredi.
İçimde bir şey titredi. Sohbet döndü dolaştı. Eski günlere geldi. Elif, Ayşe ile lisede ne çılgınlıklarımız vardı, dedi.
Ayşe, hatırlıyor musun, öğretmenin arabasına saklandık.
Elif güldü. Ben de merak ettim.
Ne araba?
Ayşe bana döndü. Matematik öğretmeninin gece nöbetinde. Biz de öpüşen çifti izliyorduk. Elif, Ayşe, sus, dedi ama gülüyordu. Ben de, vay, demek casusluk yapmışsınız, dedim. Ayşe göz kırptı. Daha neler yaptık. Rakı bitti. İkinci şişe açıldı.
Yağmur şiddetlenmişti, camlar bulanıyor.
Elif esnedi. Ben yoruldum, yatayım mı? Dedi. Ayşe, ben de kalkayım, dedi. Ama kalkmadı. Elif bana baktı. Ahmet, Ayşe'yi misafir odasına yerleştirir misin? Dedi. Tabii, dedim. Elif öpücük kondurdu yanağıma. İyi geceler, dedi. Ayşe de, iyi geceler Elif'cim, dedi. Ama sesinde bir şey vardı. Sanki biz daha bitirmedik.
Elif yatak odasına gidince mutfağa geçtik. Bulaşıkları yıkayayım, dedim.
Ayşe, yardım edeyim dedi.
Tezgahı yokladı, yanımda durdu.
Kokusu burnuma geldi. Vanilya ve baharat karışımı.
Kolumuz dedi, çekilmedi.
Ahmet Bey dedi. Elif çok şanslı, siz çok iyi bir kocasınız. Öyle mi? Dedim, gülerek. Evet, ama bazen iyi koca olmak yetmiyor, değil mi? Dedi. Sesi alçaktı, fısıltı gibi. İçimden, lan, bu ne demek şimdi? Tabakları yıkarken su sıçradı. Ayşe'nin bluzuna geldi. Ay, ıslandım dedi. Ama gülümsedi. Bluz yapıştı. Sütyen çizgisi belli oldu.
Sil, dedim, havlu uzattım.
Havluyu aldı ama silmedi. Göğsüne bastırdı. Yavaşça. Göz göze geldik. Teşekkürler, dedi. Parmakları havluda. Ama gözleri bende.
Isinde F R T N A, Ahmet, dur.
Ama durmadım. Bir şey değil, dedim. O an, mutfakta, sadece yağmur sesi ve bizim nefesimiz vardı. Elif'in kapısı kapandı. Ev sessizliğe gömüldü. Sadece yağmur hala camları dövüyor. Arada bir gök gürültüsü patlıyor.
Ayşe hala yanımda, havlu elinde, bluz hala ıslak.
Misafir odası nerede? Diye sordu. Ama sesi sanki beni nereye götüreceksin? Diyor. Koridorun sonunda dedim.
K T K mutfaktan.
Işıkları kısmıştım. Sadece hol lambası yanıyor. Sarı, loş, gölgeler duvarlarda dans ediyor. Yürürken arkamdan geldi. Topuk sesleri ritmik. Bir ara durdum, o da durdu. Burnumun ucunda o vanilya kokusu. Ahmet Bey dedi. Bir şey soracağım ama kızma.
Sor, dedim.
Elif'le, hala ateşli misiniz?
Sorusu tokat gibi çarptı. Güldüm. Ne sorusu bu? Dedim. Merak işte dedi. Omzunu silkti. Saçları omzundan kaydı. Bir tutam yüzüne düştü. Parmak uçlarıyla aldı. Yavaşça. İçimden. Ahmet, yalan söyleme. Zamanla sönüyor insan dedim. Ayşe başını yana eğdi. Yazık dedi. Bazı ateşler sönmez, sadece üzerine kül atılır.
Misafir odasına geldik. Kapıyı açtım, yatağı gösterdim. Burası, dedim.
İçeri girdi. Etrafına bakındı. Güzel dedi. Ama yalnız uyumak sıkıcı. Gülümsedi. Ama bu kez gülümseme farklı. Dudakları hafif büzülmüş, gözleri kısık. İyi geceler dedim. Dönüyordum. Dur dedi. Kolumu tuttu. Parmakları serin ama baskısı sıcak. Biraz daha konuşalım. Yağmur korkutuyor beni.
Yalan, biliyorum. O kadın fırtınadan korkmaz. Ama kaldım.
Yatağın kenarına oturdu, ben ayakta.
Otur dedi. Yatağı gösterdi. Oturdum. Aramızda bir karış. Eski kocam dedi. Yatakta uyurdu demiştim ya. Aslında uyumazdı. Sadece benimle ilgilenmezdi.
Sustu.
Gözleri doldu mu? Yoksa ışık mı oynuyor? Sen ilgilenir misin Ahmet Bey? Sorusu havada asılı kaldı.
Ben, evliyim, dedim.
Biliyorum dedi. Ama evli erkekler de insan.
Elini dizime koydu, hafif.
Avuç içi sıcak, parmak uçları titrek. İçimde alarm. Ahmet, kalk git. Ama kalkmadım.
Yağmur açıldı, gök gürültüsü patladı.
Ayşe irkildi. Bana yaslandı.
Omzumda ba, saçları boynuma değiyor.
Korktum dedi. Yalan. Ama güzel yalan.
Kolumu omzuna doladım, sakin ol, dedim. Kokusu bam donduruyordu.
Elif'in odası beş metre ötede, kapı kapalı. Ayşe başını kaldırdı. Yüzümün santim yanında. Teşekkürler, dedi.
Dudakları titredi.
Göz göze geldik. O an, her şey yavaşladı. Sadece nefeslerimiz, yağmur, kalp atışlarımız. Ayşe'nin başı hala omzumda. Saç telleri boynumu gıdıklıyor. Sessizlik o kadar yoğun ki, kendi nabzımı duyuyorum. Biraz su getirir misin? Diyor. Sesi kısık, sanki boğazı kurumuş. Kalkıyorum, mutfağa gidiyorum. Bacaklarım titriyor, aptal gibi.
Bardak doldururken aynaya bakıyorum. Saçlarım dank, gözlerim kıpkırmızı.
İçimden, Ahmet, ne yapıyorsun sen? Elif uyuyor. Beş adım ötede. Ama Ayşe, o kızıl saçlar, o dolgun dudaklar.
Dönüyorum, bardak elimde.
Oda loş, sadece sokak lambasının ışığı perdeyi süzüyor.
Ayşe yatağa uzan, sırtı bana değil, bıçakla hafif eğik.
Eteği üstüne sesi cilakayemi, uyluklar aynada parlıyor. Gel, diyor. Eliyle yanını işaret ediyor.
Oturuyorum, bardağı uzatıyorum.
İçiyor, yavaş yavaş, boğazı hareket ediyor. Dudakları bardağa değiyor.
Bitiriyor, bardağı komodine bırakıyor. Elini elime koyuyor.
Soğuk diyor. Isıtayım mı? Diyorum, şaka gibi. Ama elim elinin üstünde kalıyor. Eski kocam diyor. Beni hiç böyle tutmamıştı. Hep acele, hep bencil. Gözleri doluyor. Bu kez gerçek.
Sen farklısın.
İçimden. Farklı mıyım? Yirmi yıldır aynı yatakta, aynı pozisyonda. Ama susuyorum. Ayşe devam ediyor. Boşandığımda dedim, bir daha kimseye güvenmem. Ama bazen, insan yalnızlıktan bıkıyor.
Elimi sıkıyor.
Sen yalnız mısın Ahmet? Soru içime işliyor.
Elif var, diyorum.
Elif var. Ama Elif. Elif değil ki. Ne demek istediğini anlıyorum. Elif iyi kadın. Ama ateş yok. Ayşe ateş. Ayağa kalkıyor. Pencereye gidiyor. Yağmur dinmiş ama damlalar hala akıyor. Sırtı bana dönük, elleri camda. Bu yağmur diyor. Her şeyi yıkıyor. Ama bazı lekeler kalmıyor mu?
Dönüyor, gözleri parlıyor.
Bazı lekeler silinmez. Adım adım yaklaşıyor. Ayakta duruyorum. Hareket edemiyorum. Önümde, bir adım ötemde. Elini göğsüme koyuyor. Kalp atışımı hissediyor. Hızlı atıyor, diyor. Gülümsüyor.
Korkuyor musun?
Evet diyorum. Dürüstçe.
Ben de mi?
Hayır.
Kendimden. Elini indiriyor, belime doluyor.
Vücudu yapışıyor. Göğüsleri göğsüme değiyor. Yumuşak, sıcak.
Ben boynuma gömüyor.
Sadece sarıl diyor.
Sarılıyorum. Kokusu bana donduruyor. Ellerim sırtında, belinde.
Parmak uçlarım eteğin kenarına değiyor. Teni ateş gibi. Ayşe, diyorum. Uyarı gibi. Ş ş ş diyor. Parmağını dudağıma koyuyor. Sadece bir dakika. Sonra giderim. Ama gitmiyor. Dakika uzuyor.
Ellerim kendiliğinden iniyor, kalçalarına. Dolgun, sıkı.
İçinden, Ahmet, dur.
Ama durmuyorum. Ayşe başını kaldırıyor. Dudakları dudağıma bir santim. Bir öpücük diyor. Sadece bir. Kimse bilmez.
Gözlerimi kapatıyorum.
Dudakları değiyor. Yumuşak, sıcak. Dil ucu dudağımı yalıyor. Hafif. Elektrik çarpıyor. Öpüşüyoruz. Yavaş, derin. Ellerim saçlarında, kızıl dalgalar parmaklarımın arasında. Nefesi ağzımda, vanilya ve rakı.
İçimde fırtına, Elif, Elif, Elif.
Ama Ayşe.
Ayşe kazanıyor.
Öpücük uzuyor. Sanki zaman durmuş. Ayşe'nin dili ağzımda dolaşıyor. Tatlı, biraz tuzlu, rakı kalıntısı. Ellerim kalçalarında, sıkıyorum. O da belimden tutuyor, kendine çekiyor.
Vücutlarımız yapma, sıcaklık yükseliyor.
İçimden bir ses, Ahmet, yeter. Ama ses uzak, boğuk. Ayşe geri çekiliyor. Nefes nefese. Şarap içelim mi? Diyor, gözleri parlıyor. Şarap mı? Diyorum, aptal gibi. Evet, mutfakta var değil mi? Gülümsüyor, dişleri ay ışığında beyaz. Mutfak karanlık, sadece buzdolabı ışığı.
Ayşe dolabı açıyor, ses buluyor.
Kırmızı diyor, kan gibi.
Tıpa çekiyor, iki kadeh dolduruyor. Bana uzatıyor. İçiyorum. Bir dikişte.
I udum udum, dudaklar kadehte iz bırakıyor.
Eski kocam diyor. Şarap içmezdi. Bira derdi. Erkek içkisi.
Güldüm.
Ben de bira severim, dedim.
Ama şimdi şarap içiyorsun dedi. Göz kırptı. İnsan değişiyor.
Tezgaha yaslanıyor, kadeh elinde.
Biliyor musun diyor. Elif'le lisedeyken bir sır vermiştik birbirimize.
Yürüyor, bakıyor.
Ne sırrı? Diyorum.
Bir gün, eğer evlilerse ve mutsuzlarsa birbirlerinin kocalarını paylaşabiliriz demiştik.
Şaka gibiydi. Kalbim yürüyor.
Şaka mı? Diyorum. Belki diyor. Ama gülümsemesi şeytani. İçimden, lan, bu doğru mu? Elif mi söyledi? Ayşe devam ediyor. Elif şimdi uyuyor.
Bilmez. Kadehimi bırakıyorum, yokluyorum.
Ayşe, bu oyun değil diyorum. Oyun mu? Diyor. Kadehi tezgaha koyuyor. Hayat oyun Ahmet. Ve sen, sen oynuyorsun.
Elini gömleğimin düğmesine koyuyor, birini açıyor.
Dur diyorum. Ama elim elini tutmuyor. İkinci düğme.
G S M açılıyor.
Soğuk diyor, parmak uçlarını gezdiriyor.
Tüylerim diken diken.
Sıcak diyorum.
Ayşe gülüyor, ikisi de.
Beni tezgaha yaslıyor. Öpüyor yine. Bu kez sert, aç. Ellerim eteğinin altına giriyor. Teni ipek gibi. İç çamaşırı dantelli. Parmaklarım kenarına değiyor.
İzinle, hafif. Sessiz, diyorum.
Elif duymaz diyor. Derin uyur. Doğru mu? Bilmiyorum. Ama inanıyorum. Ayşe'nin eli kemerime gidiyor. Tokayı açıyor.
Pantolon gevşiyor.
İçimde panik ve arzu çarpışıyor.
Eyes, diyorum.
Şe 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 diyor. Sadece dokunacağım.
Elini içeri sokuyor, avuçluyor.
Sıcak, sert. Vay diyor. Hala gençmiş.
Güldüm, gergin. Sessiz ol, diyorum.
Ayşe'yi sokuyor, yavaşça.
Gözlerim kapanıyor.
O an, her şey kayboluyor. Elif, ev, yağmur. Sadece Ayşe, sadece o an. Ama bir ses, kapı gıcırtısı, Elif'in odası mı?
Ayşe yürüyor, bakıyor. Sessizlik.
Devam diyor. Ama içimde bir şey kırılıyor.
Ayşe dizlerinin üstünde, gözleri yukarı bakıyor, mavi, derin, A C.
Saçları omzuna dökülmüş, kızıl bir perde. Eli hala bende, yavaşça hareket ediyor. Ritmik, usta. Rahatla diyor. Sesi fısıltıdan da ince. İçimden, Ahmet, kalk, git. Ama kalkamıyorum. Ayşe dudaklarını yaklaştırıyor. Nefesi sıcak. O an, her şey kayboluyor.
Elif, evlilik, yirmi yıl. Sadece bu mutfak, bu tezgah, bu kızıl kadın. Ama sonra bir ışık, hol lambası titriyor. Sanki biri dokunmuş.
Eyes dönüyor. Ben de. Sessizlik.
Elif mi? Diyorum, sesim titrek.
Eyes kalkıyor, içini düzeltiyor.
Kontrol edeyim, diyor. Sessizce koridora çıkıyor. Ben pantolonumu toparlıyorum. Kalp atışım kulaklarımda. Dakika geçiyor. İki.
Eyes dönüyor.
Kimse yok diyor. Rüzgar kapıyı oynatmış.
Güveniyorum.
Yeniden yaklaşıyor. Ama bu kez yavaş. Devam edelim diyor. Ama sesinde bir şey var. Sanki oyun değişti. Beni salona çekiyor.
Kanepeyi açıyoruz, karanlık.
Sadece sokak lambasının sızıntısı. Ayşe üstüme çıkıyor. Bacakları belimde.
Atsyrlm, teni tenime değiyor.
Dans edelim diyor.
Müzik yok ama o ritim tutturuyor. Kalçaları yavaşça dönüyor. Sanki görünmez bir şarkı.
Ellerim belinde, parmaklarım sırtında geziniyor.
Öpüşüyoruz. Bu kez vahşi.
Dişleri duydum şuraya, hafif. İnliyorum.
Ayşe gülüyor. Sessiz diyor. Ama kendi de inliyor. Gömleğimi çıkarıyor. Düğmeler yere düşüyor.
Göğsüm öpücük konduruyor, aa iniyor.
Ben de bluzunu sıyırıyorum. Sütyen siyah, dantelli. Göğüsleri serbest, dolgun, uçları sert. Avuçluyorum. Yumuşak ama sıkı.
Eyes bana geriye atıyor, saçları sırtına dökülüyor.
Evet diyor. İç çamaşırını çıkarıyor. Yavaşça. Çıplak, ay ışığında heykel gibi. Vücudu olgun ama kusursuz. Kıvrımlar, gölgeler, davet. Üstüme çıkıyor yine, bu kez tamamen. Hareket ediyor. Yavaş, derin.
İçimde patlama.
Ellerim kalçalarında, rehber gibi.
Ritm hızlanıyor, nefesler karışıyor. Eyes. Diyorum.
Söyleme diyor. Sadece hisset. O an, her şey zirvede.
Vücutlarımız terli, yap yap.
A titriyor, ben de.
Sonra sessizlik. Sadece nefes, sadece kalp. Ama sonra bir ses, Elif'in odasından öksürük.
Eyes dönüyor. Ben de.
Gitmeliyim diyor. Kalkıyor. Kıyafetlerini topluyor. Hızlı. Bu, bizim sırrımız diyor. Gülümsüyor. Ama gözlerinde bir şey var. Zafer mi, pişmanlık mı? Bilmiyorum. Kapıya gidiyor. Dönüyor. Teşekkürler, Ahmet Bey. Gidiyor.
Ben koyuyorum, kanepeye yapma, terli, sulu.
Kanepeye gömülmüş oturuyorum. Hala çıplak, hala titriyorum. Ter soğuyor. Tenimde yapış yapış. Ayşe'nin kokusu burnumda. Vanilya, şarap, ter içimde boşluk. Ne yaptım ben? Elif beş metre ötede. Uyuyor. Ya da uyuyor mu? Öksürük. O öksürük gerçek miydi? Yoksa vicdanım mı oynuyor? Ayağa kalkıyorum. Bacaklarım pelte. Kıyafetlerimi topluyorum. Gömlek düğmeleri yok. Lanet olsun. Koridora çıkıyorum. Sessiz. Misafir odasının kapısı aralık. İçeriden ışık yok. Ayşe uyuyor mu? Yoksa? Banyoya gidiyorum. Yüzümü yıkıyorum. Soğuk su çarpıyor. Ama içimdeki ateş sönmüyor. Aynaya bakıyorum. Gözlerim kanlı, saçlarım dağınık. Suçlu adam. Ahmet, sen suçlu adamsın. Yatak odasına dönüyorum. Elif sırtı dönük, düzenli nefes alıyor. Yatağa uzanıyorum. Tavana bakıyorum. Saat üç mü, dört mü? Bilmiyorum. Ayşe'nin inlemeleri kulaklarımda. Evet, evet. Elif uyanırsa ne derim? Rüya gördüm mü? Aptalca. Ama Ayşe, o kadın şeytan. Ya da ben şeytanım. Belki ikimiz. Sabah oluyor, yavaş yavaş. Kuşlar ötüyor. Yağmur durmuş. Kalkıyorum. Mutfağa iniyorum. Kahve koyuyorum. Ayşe geliyor. Saçları dağınık ama güzel. Üstünde benim eski tişörtüm. Uzun, dizlerine kadar. Günaydın diyor, gülümsüyor. Sanki gece hiç olmamış. Günaydın diyorum. Sesim yabancı. Kahve uzatıyorum. İçiyor. Gözleri bende. Teşekkürler diyor. Ne için? Diyorum. Her şey için. Elif iniyor, esneyerek. İyi uyudunuz mu? Diyor. Ayşe, harika diyor. Bana bakıyor. İçimden. Lanet olsun. Elif sarılıyor bana. Kahve kokusu güzel diyor. Ayşe masaya oturuyor. Bacak bacak üstüne atıyor. Tişört sıyrılıyor. Uyluk görünüyor. Gözüm kayıyor. Hemen çekiyorum. Elif fark etmiyor. Ayşe, bugün gitme, kal diyor. Ayşe, olur diyor. Biraz daha. Kahvaltı ediyoruz. Normal gibi. Ama değil. Ayşe'nin ayağı masanın altında dizime değiyor. Yavaşça. Çekmiyorum. Elif telefonla konuşuyor. Mutfağa gidiyor. Ayşe eğiliyor, fısıldıyor. Dün gece, unutma. Göz kırpıyor. İçimde fırtına. Unutmam diyorum. Ama neyi unutmayacağım? Zevki mi, suçu mu? Ayşe gidiyor. Öğlen. Kapıda sarılıyor. Sıkı. Görüşürüz, Ahmet Bey diyor. Elif'le öpüşüyorlar. Kapı kapanıyor. Ev sessiz. Elif, güzel kadın, değil mi?
Diyor. Evet diyorum. Ama içimde soru. Bu bitti mi? Yoksa? Ayşe'nin gözlerinde bir şey vardı. Sır mı? Oyun mu? Bilmiyorum. Ve bilmek istemiyorum. Ya da istiyorum. Günler geçiyor. Ama o gece yapışıyor üstüme. Ter gibi, koku gibi. Elif'le aynı yatakta yatıyorum. Ama uzak. Öpüşüyoruz. Ama dudaklarım Ayşe'nin tadını arıyor. İçimden, Ahmet, unut. Ama unutamıyorum. Ayşe arıyor bazen, Elif'le konuşuyor. Nasılsın Ahmet Bey? Diyor telefonda, sesi masum. Ama biliyorum, değil. Bir akşam Elif, Ayşe yine gelecek diyor. Kalbim sıkışıyor. Güzel diyorum. Gülümsüyorum. Ama içimde deprem. Ayşe geliyor. Aynı kızıl saçlar, aynı mavi gözler. Yemek, sohbet, rakı. Elif esniyor. Ben yatıyorum diyor. Kapı kapanıyor. Ayşe ile yalnızız. Hatırlıyor musun? Diyor, gülümsüyor. Evet diyorum. Yaklaşıyor. Eli belimde. Bir daha, diyor. Elif, diyorum. Elif bilmez diyor. Ama bu kez duruyorum. Hayır diyorum. Ayşe şaşırıyor. Neden? Diyor. Çünkü, yeter diyorum. Gözleri kısılıyor. Korkuyor musun? Diyor. Evet diyorum. Vicdanından mı? Hayır. Sendenden. Sustu. Sonra güldü. Ama bu kez soğuk. Biliyor musun diyor. Elif'le konuştum. O gece, o öksürük bendendi. Kapıyı ben gıcırdattım. Kalbim duruyor. Ne? Diyorum. Oyun Ahmet. Elif şüpheleniyordu. Bana sordu. Ahmet sadık mı? Ben de test ettim. Elif odadan çıkıyor. Yavaşça. Gözleri yaşlı. Doğru mu? Diyor bana. Ayşe başını eğiyor. Evet diyor. Ama sen, sen geçtin mi, kaldın mı? Elif bana bakıyor. Sessizlik. Bilmiyorum diyorum. Elif ağlıyor. Ama sessiz. Ayşe kapıya gidiyor. Üzgünüm diyor. Ya da değilim. Gidiyor. Elif'le kalıyoruz. İkimiz. Neden? Diyor. Bilmiyorum diyorum. Sarılıyoruz. Ama kırık. O gece bitti mi? Ayşe gitti mi? Yoksa hala bir yerlerde, kızıl saçlarıyla, mavi gözleriyle bekliyor mu? Bilmiyorum. Ve belki hiç bilmeyeceğim. Hayat böyle. Bazı ateşler sönmüyor, sadece kül oluyor. Ama altında hala kor var mı? Soru bu. Ve cevap bende değil.